Evet arkadaşlar, Vadi Motor Şişli mağazasındayız. Bugün şöyle şu Dark Pow falan dediler. Çok her yerde görüyoruz YouTube'da. Yok işte ucuz yollu iki yüz elli C C'lik chopper dediler, cruiser dediler, bir şey dediler. Yani o chopper değil diyenler, e, olacaktır. E, tam olarak, e, bu alçak oturumlu işte saddlebag'leri olan motorların, e, nasıl anıldığını bilmiyorum ama şöyle Amerikan polis motorlarına benziyor. Ama konu bu değil. Bir dakika. Konuya dönelim. Konu Milano dört yüz. Baksana jet motoru şey, e, MiG on beş şeyi gibi ya. Havaalığı gibi. Böyle bir böyle bir makine. Çüper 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 çüper.
Çüper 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 çüper.
Evet, MUSATTİ markası. Debriyaj biraz şöyle burada kaldı. Değişik olmuş. Onun haricinde biraz ısınalım. Boş göstergesi var. Onun haricinde başka bir ayarı yok. Şöyle iki tane depo kapağı gibi bir şey var. Şu çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Şu çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ama zaten bunun çalışması için şu motoru şöyle falan tutmak lazım. Ondan sonra çok güzel bir hava alığı var. Bu hoşuma gitti. on kırk motor yağı konuluyor. Çift silindirli. Onun haricinde burada engine start stop diye bir şey var ama anahtarlı girişi de var. Şöyle şu motoru dışarıdan bir size göstereyim ya. Gayet alçak oturumlu. Şöyle arka tarafta plakalı L şeklinde geliyor. Sıyırıcı şeklinde. Arka tarafta A B S'si var. C S T lastikleri, on beş inç yüz elli seksen lastikleri var. Ufak bir arka selesi var. Ve motor su soğutmalı. Ee, radyatör koruyucusu falan gayet. Radyatör mü orası? Yani orada da bir şüphe ettim. Onun haricinde yani güzel bir chopper motor. Ön taraf tek disk, radyal, e, var. Şöyle morlu, allı morlu şeyler var, konnektörleri var. O açıkta biraz görünüyor. Radyatörü falan burada güzel saklanmış. Henüz fan vesaire açmadı. E, kayış aktarmalı. Güzel bir motor. Şöyle Sesi de güzel. Hadi yola çıkalım. Evet, şurada basak arıyorum. O da güzel. Niye gitmiyor? Çünkü şöyle bu elcik ucu aynalar biraz insanın eline mani oluyor. Ayaklar bu kadar öne uzatınca tabii o kadar şey yapamıyorsun. Ee, ağırlığını seleden kaldırıp güzel işler yapamıyorsun ki benim bu elime sürekli takılıyor ya. Böyle koymasınlar abi bunu.
Aynayı hiç sevmedim. Fren manetinin tutuşundan dolayı biraz gidonu dışarıda tutuyorum. O yüzden de sürekli kendi aynamı kendi elimle bozmak zorunda kalıyorum falan. Çalışamadım.
Yani sürekli kendi elinle şu ayarları bozuyorsun. O hiç hoşuma gitmedi. O benim ayarımı bozdu. Şişli'de, Vadi Motor'da adamlar kendileri inisiyatif alıp motor testi açmışlar. Helal olsun valla. Ne diyeyim. Motor üç binde diye yazılmıştı.
Yani rodajı tamamlanmış belli başlı işte frenidir, debriyajıdır, işte motor devri, motor iç sürtünmesi vesaire performansı azıcık yerine oturmuştur diye tahmin edebileceğimiz bir motor.
Gidon biraz ileride olduğu için çok alışkın değilim. Ayakları ileri atmak da bir meziyet ya. Bu motorda. Çok güçlü değil. Yani böyle ilk viteslerde kaldırıp götürmüyor seni. Ön freni ne beğenmedim. Ön freni bayağı zayıf geldi bana.
Yani bu oturuş tarzı güzel mi? Yani biraz alışılır mı, edilir mi? Onu tam bilmiyorum ama ilk defa böyle ayaklar ileride bir motor kullanıyorum. Yani bana çok rahat böyle aman aradığım şey buymuş falan gibi gelmedi. Yani ben normalde scooterlarda ayakları bu şekilde koyabildiğin scooterlarda bile yani böyle S H gibi oturuyorum, şey yapıyorum, kullanıyorum motoru. Hani o doğrultuda olunca motorun arka diski yamuk gibi geldi. Kuk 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 yapıyor. Orada motorda vites göstergesi varmış arkadaşlar. Ben görememişim ama Dominar gibi o alt tarafta bir göstergesi bulunduğu için. Gerçi bunun tek göstergesi var da. Devir göstergesi de altta, her şey altta. Bir şey görmediğim için ayna namına biraz dikkatli olmak lazım. Yani kıvraklık olarak biraz insan alışıyor tabii. Şu anda boşa geçti. Deposu var. Ondan sonra mil olarak şeyde göstergesi. Ondan sonra ne, ne anlatayım, amortisörlere böyle bir tıkır tıkır bir şeysi var ama onu da tam çözemedim. Hadi bakalım. Bu testi çok uzatmayacağım. Şöyle vadi motora doğru geri sürüşümüzü yapalım. Ve yedi binde falan tabii. Ha, bu motorla zaten bu kadar devir olarak cozutmazsınız da.
Şu abiye geçebilirsek.
Yani bu motor çift silindir V motor ama Dominar'ın dev-, e, titreşimsiz bir motor olduğunu gerçekten bana ispatladı. Öyle söyleyebilirim. Vites geçişlerine ve ama motorun, e, böyle egzoz sesine diyecek yok.
Ve motor tabi devirlenince biraz titreşimi var ama ayaklarda, ellerde aman aman bir şey hissetmiyorsun. O Kove'nin beş yüz onluk motoru gibi bir yerde gelip gerisinde hani sıkıntısız şekilde devam etmiyor. Şöyle bir şeyler oluyor önde. Ay. Ama kendim beğendim makinenin üstünde ha. Baksana şuraya. Şöyle gayet güzel şey olur. Video ekranı şeysi olur. Şık bir motor. Baktığın zaman çok performans beklemeyin. Ben hani Dominar'dan sonra daha alt devre torklu bir şey bekledim ama aynı C C'de olmasına rağmen, çift silindirli olmasına rağmen, tabii çift silindir aslında alt devir torkunu biraz e, tek silindire göre düşük olan bir şey. Ama V motor olması da biraz bir üst devirlerde de hani bir canlanma gelir diye şey yaptım. Gerçi çok hızlanamadık ama yani böyle <laughs> değişik bir test oldu. Ben de kendimize deniyoruz işte böyle motorları. Şimdi burada tutacak bir şey bir tek bu var. Şunu tutuyorsun, şöyle çeviriyorsun. Gidon turu pek yok. Dominar'dan da daha dar. Gerçekten daha dar. Ondan sonra şöyle gidelim.
Baksana. Bir hareket yapabilmek için böyle elli kere çeviriyorsun. Ha bunun yan ayak, yan sehpası falan nerede? Mesela bunu yan sehpaya alıp onun üzerinde döndürebilir misin? Yani şasiye de doğru bağlı. Ben bir plaka gibi bir şey yapmışlar oraya. Ha orası kırılır mı? Kırılırsa kaynaklarsın. Çok da motoru bağlayan bir durum yok. O sebepten dolayı çok da sıkıntı değil aslında. Vallahi baktım. Yolda buldum. Anlatacaklarımı da anlattım.
İyi yaptın abi.
Bitireyim.
Beyefendi hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Ha.
Bırakabilirsin abi, ben alırım ya, yormayın.
Tamam. Zaten senin şey yaptık burada. Dur bakayım. Uğraştırdık.
Beyefendi nasıl beyefendi?
Motor. Dominar'la kıyaslarsam Dominar biraz daha daha tepkili, daha atılgan.
E tabii çapır çünkü abi.
Onun haricinde ya Dominar'da Power Cruiser falan diye geçiyor ama hani aşağı yukarı aynı. Bunun be, e, güç değerini biliyor musun?
H P bu dört yüzlük otuz dört falan oluyor abi.
Hı hı. otuz dört. O beş beygirin yokluğunu çok hissediyorsun.
O civar.
Gerçi hani tabii yedi binlere falan çıkmadım ama ayaklarda biraz titreşim var.
O bu eski birinci şey abi.
Jenerasyon diyorsun.
Evet. O ikinci de çözdüler. Mesela şuraya da şey koydular. Şu an sıcak. Şuraya sıcak önlemek için.
Sıcak elleme.
Onda var mesela abi.
Hı hı. Valla sıcaklık konusunda yani kısa bir test yaptım. Aman aman bir rahatsızlık duymadım.
dört yüzlük zaten abi.
Onun haricinde hı hı.
Bunu verir ama o kadar da veremez. O kadar zorlasan da dört yüzlük motor ne kadar sıcak.
Aynen öyle. Onun haricinde güzel, böyle ilgi çekiyor. Dışarıdan böyle yakışıklı görünüyorsun falan böyle.
Dışarıdan bakıyorlar.
Aynen öyle.
Tipi var abi.
Gerçekten bir Harley karizmasına kaç para verip alabiliyorsun Harley karizmasını?
Bunu bu şu an dört yüzlük üç yüz kırklarda abi bunun fiyatı.
üç yüz kırklarda.
Bunlar
Şu üç yüz otuz beş değil mi? Bu zaten bunun karizması böyle şeylik.
aha bu üç yüz otuz beş abi.
Amerikan polis motoru gibi böyle.
Şey,
Ama iki yüz ellilik. Bunun dört yüzlüğü tatlı olabilir.
blok yine aynı aslında abi bunlarla.
Biri iki yüz ellilik, biri dört yüzlük nasıl oluyor?
Silindir hacmini küçültüyor. iki yüz elli bloklara bak abi.
Ya olsun, yine de perform-, performans ve güç de, e, orantısı olarak bu iki yüz otuz beş kiloymuş galiba.
Jonway blok da aynı.
Is-, kuru ağırlığı iki yüz elli kilo oluyor.
Evet.
Bu ne kadar?
Onun ağırlığı çok düşer.
Bu arada sınav yapıyorum seni gibi oldu. Normalde buna motovlogger olarak benim <laughs> çalışmam lazımdı ama.
Boş ver, o, o, o şey yapıyor, o hazırlanıyor zaten. Ehliyet için hazırlık yapıyor zaten.
Bir süre yoktum abi. Temel özelliklerini biliyorum motorun ama fiyattır, işte ağırlıktır, öyle küçük Şeyleri hiç aklımda tutmadım abi.
Hı hı. Ya fiyat falan hata da yaptıysak tenzip. Zaten iki hafta sonra farklı bir fiyat olacak.
Evet abi.
Düşebilir artık, artabilir, bilmiyorum. Çünkü motorların şu anda piyasa bayağı kıran kırana bir indirim var.
Tabii.
E bu Euro beş Plus'a uyumlu mu bunlar şimdi? Nasıl oluyor?
Euro beş abi hepsi.
Euro beş Plus var bir de şimdi. Bir sonraki Euro beş Plus girdiği anda bu senenin sonunda hep Euro beşleri de satamıyor olacaksınız büyük ihtimalle.
Euro beş.
O sebepten dolayı kampanyalar çok arttı deniyor.
Hepsi Euro.
Bu doğrultuda
Yok abi, o kampanyalarla onun alakası yok da. Onun şeyi firma şu an piyasa yavaş faizlerden dolayı.
hmm,
Adam bir milyona zaten elli bin lira alıyor diyor. Niye motor alayım?
anladım. Ama şeyden alıyor.
Bir motor
Liste fiyatı üzerinden e, vadeyi şey yükleniyor. O doğrultuda da hani eski fiyatlar zaten yüksekti. beş yüz altı yüz beş yüz otuz bin liralık motor mesela şu anda gözüme kestirdiğim e, üç yüz doksan dokuz bin liraya düştü. E, modelin ismi bende saklı kalsın. Belki sürpriz olur. Dominar yerine e, onunla videolarımı görürseniz ah dersiniz.
dediğim.
Milano testinde Motofizikletçi bundan bahsetmişti. Acaba üç yüz doksan dokuz bin liraya ne motor var diye. O da merak konusu olsun. Şu arkadaş da galiba şunun şeylisi.
Bu, bu, bunlar ne kadar?
Onlar bin lira abi.
Bak bin lira olmuş ben. E, benim odunlukta var bundan duruyor.
Ya.
<laughs> Satayım ben onu sahibinden de dur bin lira. Bin liraya sattım da beş yüze satarım.
Öyle. Öyle işte. Baba bir otur üstüne de senin bir videoda o şeyini çekeyim ya.
Şöyle e, kask falan. Alçak motor evet. Evet.
Şöyle bir ayağını da koy. Bir tane P G. Bak ne güzel. Vay be. Tam babamlık.
Tamam tamam evet benim bu, bu aslında ihtiyar motoru. Öyle kıvrılarak gitmek şey değil. Böyle motor ihtiyarların motoru değil mi şef? Sen şeyi görüyor musun? Bak bak. Hayatında bu bura hava hava şey, boşaltma şeyini buraya koymuş, görüyor musun?
Ha şey. Hı hı.
İlginç. İlginç. O kadar şeyde olur aslında orada.
Bak hava filtresini buradan değiştir tak.
Evet.
E, hidrolik sıvısını buradan değiştir tak. Başka ne var? Yağ zaten kolay değişir bunun. Orada bir sıkıntı yoksa.
Abi sen onlara dokunmuyorsun ki abi. Servise gidiyorsun. Bakımda hepsini hallediyorlar.
Tabii ya seni de hallediyorlar.
Senlik bir şey kalmıyor da.
Evet. Onun için çoğunu biliyorlar.
Yani
Ha.
Kendimiz de yapıyoruz.
ama baktığın zaman servis süresi, serviste az bekliyorum abi. Onu, onu düşün. Bu doğrultuda güzel bir şey de var. Farı da var. Güzel bir makine.
Oturma yeri olmasa da tırnak ama.
Artçı basağı da böyle. Güzel bir makina. Hani bu motor kaç bindi? üç bindeydi değil mi? üç bin beş yüzde falandı.
Tabii beş yüz otuzdaydı öyle bir şeydi.
Aa bak. Bunda da seninki dediği zincirsiz bu da. Yani işte
Kayışlı. Aynen. Bak zincirine falan da bir bakım yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun.
hiç yok. Yağlama yok, bilmem ne yok, hiçbir şey yok.
Devam.
Kayışı değişiyor zaten.
Aynen öyle.
Yani baktığın zaman aslında şey bir motor. Böyle bakımı yürütmesi falan teknik olarak çok fazla bir şey kurcalamadan rahat bir motor. Videoyu kapatalım önce. Hemen denize gidelim diyorsun.
Ya ben, ben dün gittim de çok, orada hani bir tane
Evet, kestik arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, abone olmayı, videomuza beğeni atmayı ve e, bu motoru almak isteyen, beğenen arkadaşlarınızı da, e, da bu videoyu göndermeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
buranın şey.